Evet. Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz ki dün yayından sonrasından devam ettik. Hemen yayını bir paylaşayım. Sonrasında devam edelim. Hızlıca hemen yayını bir paylaşalım. Şöyle çok güzel. Yayınımızı paylaşalım. Mükemmel. Tamam. Bir Basri Reis'i arayalım. Bu kim lan? Bu kim? Bir kişi daha. Bunu bunu bilmiyorum lan. Bu kim acaba? Lan Allah, yanlışlıkla davet attık iyi mi? Hacı pardon ya. Yanlışlıkla davet attık bir yine ama. Neyse dur. Yanlış attık. Bunu çıkaracaktım ya. Boş arkadaşı sil ha. Yanlışlıkla attık arkadaşlar. <laughs> Tamam. Güzel. Başka buradan istemediğimiz kimseden şu an yok. Okey. Birazdan devam edeceğiz. Birazdan hemen başlayacağız. Ee, hangi karakterle gelelim direkt? Bugün bir Alien Chapter bir için Drift'le gelelim. Yani Drift gider bugün. Şöyle bir bakalım içerik mağazasına neler gelmiş. Teklif mi yok? Heh. Gün içerisinde de değiştirdiler yayını. Evet şöyle. Tamam. Bir bekleyelim bakalım kim geliyor. Bir ben bir baskıyı falan arayayım. Gelecek mi bir soralım. Hemen bir kimse gelmezse eğer ben direkt buradan başlayayım. O, olmadı diğer yayına yetişirler. Twitch'e yetişirler. Bir baskıyı bir, bir baskıyı bir arayalım. Twitch yayını aslında önemli ama bir gelebilirlerse çok hoş olur.
Açmayacak büyük ihtimalle, ben bir yazayım. Gelin biz de o sırada direkt hemen bir el girelim. Bakalım nasıl bir performans sergileyeceğiz. <coughs> Evet, hemen ben vantilatörümü de hazırlayayım abi çünkü sıcak. Vantilatörümüzü hemen bir yakalım. Allah aman aman aman. Allah, kolu düşürdük. Neyse bir şey olmadı arkadaşlar, <laughs> merak etmeyin. Hala iyi durumdayız. Ne oluyor lan? Heh. Tamam, yanlışlıkla te- telefona da şey yapmışım biraz ama olsun. Biliyorsunuz ki chat benim şu an yayın paneli. Biliyorsunuz ki yayın pan yayın panelim telefonum şu anda. O yüzden telefon şu anlık çok önemli. Şunu şu tarafa koyayım da bir şey olmasın hemen hızlıca. Şunu şöyle koyayım. Babacım bir yere at atlarız iki dakika, hemen şunu bir halletmem gerekiyor çünkü. Evet, hızlıca. Tamam. Nereye atlayalım? Palmiye Park'a falan atlayalım ha. Çok güzel, hemen bizimki de geldi hemen. Bayağı iyi. Tam zamanla geldi, hadi bakalım. Alo. Hocam burada mısın?
Hocam selamünaleyküm, iyi yayınlar diliyorum.
Aleykümselam, eyvallah eyvallah, hoş geldin kardeşim. Oğlum maç ne oldu ya?
Hoş bulduk. Öncelikle buradan Sakarya ve Göztepe'lerin hepsinin demek isterdim de yayındayız.
Şimdi yayındayız deme, biz yayından sonra seninle bir küfür ederiz toplu.
Buradan Göztepe'lerine sesleniyorum. Baldız nasıl soktuk ama?
Oğlum bir şey söyleyeyim, sen hangi maçı izledin lan?
Hangisini?
Kanka ben kanka ben Fenerbahçe Trabzonspor maçını demiştim ya.
Kocaelispor Göztepe. Orada da soktuk her alanda.
<laughs> Sen Trabzon'u mu tutuyorsun? Terbiyesiz herif.
Tabii. Yani Trabzon derken yani ben Trabzon değilim.
Trab
Ben Galatasaraylıyım ama Trabzon'un
Kanka, kanka Trabzon'u var ya, döşeyin oğlum Trabzon'a. Trabzon'a var ya çok pis şey kaptı. Oğlum yalnız hakemi gördün mü lan? Çoğu şeyde faulü vermedi. Gel sen iz- izlemedin doğru. Ben iz- ben biraz izleme fırsatım oldu.
hangi takımlısın?
Ben Fenerbahçeliyim. Şerefsiz hakem vermedi anasını ya.
Oğlum sizi kolladılar lan, yürü git M K. Yok iki penaltı verdi. Attınız, kaçırdınız, tekrar tekrar verdi.
İki penaltı verdi, bir tanesini atamadı, iptal etti, bazı faulleri vermedi anasını. Hayır penaltı değil mi? Bazı faulleri faul olarak vermedi. Bildiğin herifin üst, üstüne çıkan anasını faul olarak vermedi.
Neyse. Kendimi şimdi sinirlendiremeyeceğim. Arkadaşlar yeni biraz on dakika geç aç. Yani şu an hiç kimse yok ama olsun. <laughs> Videoyu video olarak izleyenler için söyleyeyim. Allah arkamdan sıkıyorlar lan. Bu arada ben yirmi dört level falan oldum. Bakayım kaç level olduğuma. Ben yirmi dört level olmuşum.
Aferin, sen yapıyorsun ha.
Bir de gümüş bir oldum bugün. Sabah çok oynadım ben. Gümüş bir oldum Ranked'da da. Dedim bugün iyi adamlar gelsin oyunda diye. Gümüş bire yükselttim. Bayağı oğlum her girdiğim evde her, her girdiğim e- evde on yirmi kilo aldım, bir de win aldım. Rahat rahat yükseldi direkt seviyem yani.
Arkadaşlar buradan söylerim, Fenerbahçe'nin şampiyonluk umutları bu maçla birlikte kesilmiştir. Hacı İsmail'e de yirmi dört Aralık'ta koyacağız. Hacı İsmail kaçacak arkadaşlar.
Bana bak oğlum. Bak oğlum evine baskın atarım seni çocuk. Beni sinir etme.
Gel lan teke tek düşelim seninle.
Gel tekelek düşelim tamam. <laughs> O değil de Şahin'i aradım. Şahin de dedi söyleyeyim bir, zaten bir, bir iki el burada, burada atacağız arkadaşlar. Sonrasında hemen biz gene şeye geçeceğiz. Twitch'e geçeceğiz. E, çünkü YouTube, YouTube'da Twitch'teki kadar izlenmiyoruz. O nedenle Twitch'ten yayın yapmak daha bizim için karlı oluyor. Oradan da izleyebilirsiniz. Ha, istiyorsanız ki YouTube'dan izleyeceğiz diyorsanız buyurun YouTube'da da izlenmeleri biraz arttıralım. Arttıralım ki YouTube'dan da yayın yapalım. Lütfen yani arkadaşlar, her şey karşılıklı. Biz burada <laughs> eşek gibi konuşmayalım yani. Değil mi Baskıcığım?
Evet.
Neredesin lan? Lan piç herife bak. Allah'ım. Tamam herifi vurdum. Çok güzel vurdum hatta. Lan bana he. Bana vurdun ha. Terbiyesize bak ya. Oo, bu bu kadar çıktı şey.
Dur ben hemen hikaye paylaşımlarımı yapayım, ondan sonra senin de maçın biter zaten.
Hemen paylaşımları yapalım. YouTube'dayız kardeşim. YouTube YouTube'dayız şu anda.
O değil lan, kendi maç paylaşımlarımı.
Ha yap.
Sakin.
Kardeşim ama bak şu an yapma YouTube'da olduğumuz için ama <laughs> Twitch'te yapacaksın yani yayındayız diye. Bigo'ya da söyledim, o da birkaç kişi çağıracak, o da yay- yayacak yayını. Diğer yayını, Twitch yayınını. O konuda iyi oldu yani. Ee, Baskı kanka sen bilgisayar parçalarından falan anlıyor musun kanka?
Çok değil.
Ha, o zaman boş ver.
Onurluyuz, gururluyuz.
Şu an bir el YouTube'da bir gireyim. Baktım hiç kimse gelmedi. Devam ederiz şeye, adı neydi?
Twitch'e geçelim ya direkt.
Ee, geçelim ne oldu? Şuraya, şuraya bitsin öyle geçelim. YouTube, YouTube'da ben bir yer atıyorum artık, sen YouTube'a daha az şey atacağım arkadaşlar. Burada söyleyeyim buradan. E, burada bir yorum gelmiş.
Daha hayırlı, vallahi daha hayırlı.
Ne bir yorumu okuyayım. Bir chat'i okuyayım. Banzdor selam, sana da selam kardeşim. Aleykümselam. Şey, yorumu ok okuduk. Hatta dur ben şunu kullanıcı yorumlarını göstereyim de ben buradan göreyim en azından millet kim şey yapıyor falan. Yorumları yayına ekleyelim. Şuradan göreyim. Selam kardeşim sana da. Tamam. Buradan en azından yorumları falan görelim. Şöyle ekleyelim, okey.
Arkadaşlar gelenler yayını, yayını paylaşırsanız çok mutlu olurum. Zaten bir, bir yere, bir yere geçip diğer tarafa geçeceğiz. Twitch'e geçeceğiz. Bunu da söyleyelim. Ya o zaman biraz şeyden sonra biraz sakin, sakinleşeceğim şu salak maçtan sonra.
Arkadaşlar size bir haber vermek istiyorum yayındayken.
Video olarak izleyenler için ver. Şu an kimse yok şu yayında çünkü büyük ihtimalle. O yüzden.
Fenerbahçe bu maçı kaybettiğine göre Üçüncü Dünya Savaşı duruyor arkadaşlar.
Sus lan sen de, Fenerbahçe'yi gömmeye gelmiş.
Oğlum şu an çok mutluyum.
Sen,
Kocaeli kazanmış, Fenerbahçe kaybetmiş, Galatasaray lider diye oturmuş.
sen hangi şeylisin ki? E sen Galatasaraylıydın değil mi? O Galatasaray'ın kanka çok uzun sürmeyecek, merak etme.
Evet ama başta Kocaeli.
Yakında düşer.
Aa, sıkıntı yok. Mayıslar bizimdir.
Bekle.
Geçen sene de öyle diyordunuz. Sonra Mayıs'ta, otuz Mayıs'ta kupayı kaldırdık.
Ben de ben, ben geçen sene hiç Süper Lig'i hiç takip etmiyordum geçen sene. Bu sene takip ediyorum. Bu sene ben takip, takip etmediğim şey hakkında hiç yorum yapmam kardeşim. Beni bilirsin. Takip ettiğim şeyi, şeyi konuşurum ben.
Aferin aferin.
O yüzden bu sene görelim.
Hadi o zaman.
Hodri meydan kardeşim.
Onurluyuz, gururluyuz, Kocaeli sporluyuz.
<laughs> Kardeşim boş ver şimdi sen Kocaeli'yi falan. Bırak şimdi onu bunu. Hadi hızlıca dur şu el bitsin.
Tamam, yayını saldım hadi.
Ne? Yayındayız oğlum şimdi bak milleti kavga ettirtmeyelim.
Hayır, öyle değil yani, yayını saldım derken o yayın değil yani. F- Fenerbahçe. Ay. <laughs> Evet, Fenerbahçe'nin.
Hay Fenerbahçe'sine kardeşim sus lan. <laughs> Konuştukça basıyor. <laughs> Ne çıktı? Yak bunu kullanmayacağım. Bu sarmaz beni şimdi. Hocam şöyle bir geçelim bakalım. Oğlum ben bugün sabah çok oynadım ya. Bak, yirmi dört level yaptım görev olmamasına rağmen. O Vantus. Roketi bırak ya. Roket işime ya da ya da medkit'i bırak ya da roketi al, medkit'i bırak. Ha bak bak manyağa bak, geri zekalı bak. Terbiyesiz herif. Ne sıkıyorsun lan sen bana? Bak salağa bak, tuttur, bir de tuttursa. Ben de tutturabilsem keşke. <laughs> Ha tutturdum ama sıkıntı yok. Şunu ver bakayım sen bana. Şunu da ver. Okey. Ya bu ne abi, şu taktakı sal ya, ver şunu. Heh. Oh be. Taktakın güzel de hasarı güzel de. Çoğu, ço-, çoğu şeyde klasik pampa her zaman tercih ederim abicim. Meta çünkü şu anda ona uygun biliyor musunuz? Direkt dört kill aldık abi. Birazdan şey, şeye, şeye geçeceğiz. Hocam Basri kankacığım bizim şeyin ee, linkini atabileceğim mi şeye? Bizim chat'e.
Efendim?
Linkini at, atabileceğim mi bizim şeyi diğer kanalın?
Atayım.
Chat'e atabilirsen çok hoş olur.
Atayım bekle.
Millet yayında olanlar görsün, birazdan o tarafa geçeceğiz çünkü.
Vallahi bu akşam için yani doğmuşuz ya.
Tamam lan yeter artık, maç muhabbeti duymak istemiyorum. Yeterince mom...
Ben bu akşam tüm enerjimle oynarım var ya, yirmi bin alacağız oğlum bu akşam bak ben bu enerjiyle bunu söylüyorum.
Ben bugün bir tane ara- ben bugün bir tane şeyde Ranked'da aldım ya win.
Biz hiç win aldık mı ya sizle bu sezon?
Bizimle almadık da ben kendim ben kendim şu an üç kere falan win aldım kendim. Te- tek girdiğim ellerde.
Sen okuyacaksın ha.
İlk iki <laughs> ilk iki girdiğim elde win aldım. İlk, ilk ikisinde sonra bir de bugün şeyde aldım, adı neydi? Ranked girdiğimde aldım.
Ulan dislike attım yanlışlıkla, dur.
Lan! İhanet he.
Dur kanka. Pardon. Selam yazmışsın da banlanmış kanka.
Tamam kardeşim, Fenerbahçeliyiz diye bize de bu... Kim?
Bana moderatör ver bu arada.
Aa, sen moderatör değil misin? Dur. Ha doğru lan, sen Twitch'te moderatörün. Arkadaşlar kusura bakmayın, bir, bir tık bekleteceğim.
Dur yapıştır gönderdim.
mister Yarbay'a hemen bir... <laughs> mister Yarbay. Ee, şöyle. Hı. Tamam. Şöyle ayarlayalım.
Bak yayını kalpliyorum ha.
Tamam eyvallah. Ben de biraz kalpliyim dur. yüz atayım yüz. Oh. Oh. <laughs> Neyse tamam okey dur seni bir chat'e bir şeyler yazsana, seni moderatör yapayım.
Yazdım ya, link attım.
Gelmemiş.
Nasıl gelmemiş?
Bildiğin gelmemiş, bir daha at.
Neyse.
Acaba yayını durdurdum diye olabilir. Bir dakika dur bakayım.
Yayınım dur yayın durmadı ki oğlum, devam ediyor, akıyor şu an.
E, kendim hayır şeyde ke- kendim telefonda durdurdum. Çıkıp gireyim bakayım.
Ha. üç kişi izliyor şu an, şahlanıyoruz.
Güzel. Bir şey söyleyeceğim. Bir şey yapsana, bir daha yaz bakayım sen chat'e bir.
Abim.
Ben chat'i niye şey yapamıyorum ya? Dur bakayım. Bir bakayım hatta yorumlara. Valla gözükmüyor attığın ha. PlayStation'da da gözükmüyor.
Aa dur bir dakika, bekle bekle bir daha atayım. Yanlış yerden atıyormuşum.
At çünkü görünmüyor. Chat'i görmemiz gerekiyor.
Gelmiş olması lazım. Geldi şimdi, geldi.
Bakayım bakayım. Şöyle bir bakalım. Neden gözükmüyor?
PlayStation'da sağ üstten kanka bir mesaj var yazısı geldi az önce, ben gördüm.
Kanka onu kanka o şey oldu. Ben girdim de yayın ondan gözüktü. Allah Allah, ben niye göremiyorum bunu ya? Bir dakika, burada yayıncı yayıncı şeysi var mı bu, bu kanı yayıncı paneli? Yayıncı paneli var mı YouTube'un? E Twitch'in amma güzel vardı. Telefondan yönetebiliyordum bütün bütün yayını. Bundan yönetemiyorum bak.
Bak bundan yönetemiyorum. Bu kötü. Hocam dur ben, ben atıvereyim. Senin, seninki gözükmüyor çünkü ben atıvereyim iki dakika. Yalnız çok şeyde duruyoruz, uçta duruyoruz. Dur şu karakteri biraz bir çekeyim.
Harbi bir sniper işim var.
Yalnız kardeşim o mübarek yere nefesini duyuyoruz. Bir tık mikrofonu çek be birader.
Pardon ya. Kanka dün geceden kalmış biliyor musun? Hani dün gece
Tabii biz, biz daha arkadaşlar dün gece şeyden sonra biraz daha oyun oynadık e, baskıyla. Şahin çıktı, uykusu geldi onun. Şahin kaçtı.
Basri mi? Ad kullanmıyoruz lütfen. Nickname dedik.
Sen de lan Allah Allah. Nickname, nickname devri kapandı kardeşim. Çok uzun süre oldu.
Hayır kapanmadı.
Ka- ne diyeceğiz? Kartal mı diyelim? Ola öleceğim yalnız ha. Çok kötü oynadım.
Yo dayı diyeceksiniz.
Ne diyeceğim?
Dayı.
Dayı mı? Dayı nereden çıktı birader?
Ha.
Öleceğim yalnız, çok az canım var.
Kanka onun özel anlamı var. Çok sorgulama. Ama deyin yani.
Hadi.
Onun özel anlamı.
Hah, uf çok iyi öldürdüm, gördün mü? Aha bir tane adam geldi, sıçtık. Kaç birader, kaç kaç kaç. Bomba atarı da var piçin. Allah, oh. Ben kaçar. Kanka vurma. Ya bak Allah'ın cezası, neyse. Neyse en azından yirmi beş level olduk. on ikinci olmuşuz bu arada. Şimdi dur şu yayını bir bakayım, dur. Şunu ben bir ayarlayayım da ondan sonra başımıza iyi iş çıkmasın kardeşim. Şunu da şunu da şuraya şöyle koysam sanki daha hayırlı olacak, aynen. Şunu şöyle koyayım.
Evet arkadaşlar. O drift karakteri kaçıncı sezon ya?
Şimdi dur. Ney?
Geçen sezon muydu bu karakter?
Ha, gel, yok geçen sezondan bir önceki sezon.
Ne?
Geçen sezondan bir önceki sezon. Üçüncü, ikinci mi?
Adı ne? Benim ol bende olması lazım o.
Bakayım, Ninja Drift, şey Firari gölgeymiş. Firari gölge.
Oğlum ben ne fakirim la, bende hiçbir sikim yok.
Neyse salla ya, at atmayacağım atmayacağım şey. Zaten şu an çok kişi izlemiyor. Şimdi
O zaman sen Twitch'e geç, ben de o sırada tuvalete gideyim geleyim.
okey, bir yere bitirdik arkadaşlar, gittik tekrardan gidiyoruz. Hadi bakalım, görüşmek üzere.